Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
İlk kez Nişantaşı'na gidiyorum.
Evet. Gel bakalım. Sevil.
Genelde zaten senin tarzın böyle hani cool, sade, renklerle uyum çok iyi olmuş. Ekru montuna bayıldım, çizmelerine de bayıldım. Çanta konusunda pek şey yapamadım ama çantanın rengini. Ten rengi galiba, değil mi? Ten rengi.
Kırık beyaz gibi, evet.
Kırık beyaz. Beğendim seni bugün.
Teşekkürler.
Güzelsin.
Simge.
Renk geçişleri zaten yıkılıyor. Zaten bu tarz pantolonlar bacakların çok güzel olduğu için sana çok yakışıyor. Bacak boyun uzun olduğu için de o çizme çok iyi durmuş. Üstündeki kabanın rengi de müthiş. Sadece ama sadece çantanı beğenmedim Ece. Çantan farklı bir renk olsaydı hani o üstünde bir star olacaktı diye düşünüyorum. Çok güzel onun dışında.
Teşekkürler.
Yasemin.
Ben de çok beğendim. Yani beyazı ben çok yakıştırıyorum. Bazı arkadaşlarım giyiyorlar. Çok yakıştırıyorum. Bu çok güzel olmuş. Kabanın, ayak papuçların. Yani çanta da çok batmadı açıkçası bana. Gözlüklerin. Ben beğendim seni.
Teşekkür ederim.
Beğenmeyen var mı? Yok. Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin. Elif Ece Uzun, çizme 100 lira, pantolon 70 lira, çanta 70 lira, kazak 50 lira, kaban 200 lira, gözlük 50 lira.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yine güçlü, çok güçlüsün. Çantanı sevmedim ama. Hiç sevmedim yani. Rengi sevmedim orada. Çok klas bir görüntü var. Çok şık bir görüntü var ama o çanta onu bir anda güçsüzleştiriyor.
Hı hı.
Çanta bir anda genç, küçük bir kız çocuğunun evde evcilik çantası oluyor. Yılan efekti lazım oraya.
Hı hı.
Daha güçlü, daha zengin duran. İlla orijinal olmasına gerek yok ama güçlü bir o zaman emitasyon yılan lazım. Senin göz makyajında sıkıntı var. Gözlerin çünkü çok geride kalıyor. Onu güçlendirmen lazım. Makyajını biraz daha koyu yapıyor olman lazım bence.
Hı hı.
Biraz far desteği ama hani abartma, sahne makyajı gibi bir şey söylemiyorum. Gözlerini daha güçlendir, daha öne çıkar. Hiç ruj sürme bence. Çünkü senin yüz hattın, çıkık elmacık kemiği, bu keskin maskülen tavır rujsuz ve koyu göz daha güçlü oluyor.
Koyu göz.
Çok söyleyecek bir şey yok. Şimdi o çantayı taktığın için senden büyük puan kıracağım. Çünkü bu kadar şık bir kız, üzgünüm, o çantayı takıp gelmez. İlk defa büyük bir soru işareti uyandırdım ben de.
7.
İyi.
Bu iyi mi?
<laughs> Benim için çok iyi sizden bu puanı almak.
Ece hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çantayı hemen yerine koy.
Bıraktım.
Ona ihtiyacımız yok.
Gözlük doğru mu?
Gözlük olabilir, sorun yok. Ama ben böyle daha kemik renginde bir gözlük görmek isterdim. Daha metal olmasın, daha şey dursun, ağır dursun. Elif'ciğim, Elif Ece.
Evet.
Senin biraz A kısım biraz uzun. Ondan dolayı düşük bel pantolonu giymelisin. Ya da aynı, ya da kemer tak.
Daha aşağıda.
Kemer takınca o zaman o kadar belli olmuyor.
Hı hı.
Şimdi bu kombinde ben de kemer isterdim. Çünkü renksizsin. Çok böyle şeysin. Ruhsuz diyebilirim. Renkler dolayı.
Hı hı hı.
Tamamlanmamıştır.
Aynı şey sonuk duruyor.
Evet.
Böyle
Böyle takı takmayalım diyoruz ya, orada şimdi tıkanıp kaldılar.
ama takalım artık yani. O kadar şimdi korktunuz takı makı ama takı bir tarzın belirtiyen bir şey.
Bir çizmenin tekini kıvırsana, açsana yukarı.
Çok önemli takı takmak.
Aşağıya mı?
Yo yo, yukarı alsana.
Onu ben yaptım. Balıkçı gibi oldum Hakan Bey. Biraz çizmenin yapısı da kalın. Böyle futbolcu bacağı gibi durunca indirdim.
Daha geniş olmalı, biraz bol.
Daha geniş olsa.
Ha, biraz dar duruyor.
Yok, indir.
Şimdi Elif'ciğim böyle bir yumuşak derinden rengarenk böyle ama bu tonlarında belki biraz pembe, belki biraz böyle bir pudra tonlarından, pastel tonlarında böyle bir rengarenk bir çanta elinde yumuşak alsaydın
Mor.
Hı hı.
o zaman tamam olurdu. Çünkü böyle yani ruhsuz.
Ben genelde açık renkler tercih ediyorum. O zaman çantada mı renklendirmeliyim acaba?
Aynı çantada güçlü bir şey, atraksiyon lazım burada. Çok sadesin.
Tamam.
Ve biraz artık aksesuarı kullan yani.
Tamam.
Böyle bu kadar evet sade yakışıyor sana ama artık aksesuarı çok da önemli. 7.
Teşekkürler.
<clears throat> Paltonun boyunun bence uzun olması gerekirdi. Çünkü çanta hiç konuşmuyorum, o hiç uyum sağlamadı. Çizmeyle paltonun renk uyumu çok güzel.
Çok mu konuştuk biz?
Paltonun daha volümlü, daha uzun olması gerekirdi.
Hı hı.
Tek parça olarak ve tek renk içinde durduğu için Ivana'ya katılıyorum. Kesinlikle bir kemer lazım oraya. Büyük tokalı bir deri kemer ama bele değil, belden düşük, basende veya zincirli bir enteresan bir kemer, belde değil, gene basene düşük olarak senin vücudunu ikiye bölmemiz gerekiyor burada. Bir tek parça, bir tek parça, bir tek parça, böyle dümdüz bir hat gidiyor. Aksesuar kullanmak, takıp takıştırmaya karşıyız. Aksesuar bir noktadır.
Kendimizi daha iyi göstermek için oraya koyacağın palaska, böyle büyük bir basene düşmüş bir kemer bir aksesuardır ama burada gereklidir.
Kemer.
Olması gereken bir şey. Palton da daha uzun olsaydı çok güzel olurdu bence.
Bu kılıfta kızlar şu anda Ece hem de boyundan dolayı hem de kabanın dolayı şapka takabilir mesela.
Dene.
Teşekkürler, sağ olun.
Bu kombinin üzerine o hırkayı kabul etmiyorum ben. Gelemez.
20 yıldır tek bir insandan duymadım ki Aslı sen.
Gerçeğinizden utanmayın.
Evet.
O an o onu gerektirdiği için söyledim ve lafımın da arkasındayım.
Konuşamazsın canım çünkü senin bütün oyunlarını az sonra patlatacağım burada.
Şu an çok karmaşık bir kargaşadayım.
O saç nedir ya?
Ya gerçekten Hakan Bey, şu an çok mutsuzum.
Gerçek dışı bir şey. Yani eminim şu an NASA seni uzaydan görüyor. Bir <laughs> cisim yürüyor. Adlandıramıyor.
Burada da birçok kez anlatmaya çalıştım ben anlayana. Senin kafan bu renk olmasaydı ben bu kıyafete 50 tane yorum yapardım.
Böyle bir
Hayattaki en tehlikeli şey budur. Bu senin stilsizliğini gösterir. Ben spor giyinen bir kadınım dedi.
Daha ekseriyetle
Sen spor giyinmek ne demek biliyor musun?
bir şeyler yapmaya kalkmışsın ama hiçbir şey olmamış.
Simge attı bu kombini bana. Bir hafta önce yapacağını söyledi.
Ama yapacağım yani. Benim üstümde farklı yorumu göreceksiniz ve daha iyi olduğuna eminim.
Kopuktu kopuktu zincir, olduramadım. Ne yaptım ne ettimse olduramadım.